Previously on Bant Mag Sinema Programı. GQ Man of the Year törenini izlediniz mi ya? Biz izledik, inanamadık, inanamadık. Gerçekten Türkiye'miz çok güzel ödül törenlerine layıkmış. Bunu gördük.
Ödülünü takdim etmek üzere
Biraz protestan, biraz isyankar.
Hayatımdaki kadına.
Kulaklarımdan fışkırıyordu. Kulaklarımdan fışkıran kulaklarımdan fışkırmıyor.
Bant Mag'in sinema programına hoş geldiniz. Bu hafta yani 22 Mart 2019 haftasında 7 yeni filmimiz gösterime giriyor. Ama yani nasıl çerçöp bir hafta size anlatamam. Ne oldu sinema salonlarımızda bilet bulunamayan Ocak Şubat aylarımıza ya? Böyle mi olacaktı vizyon diyoruz ve bu konuya daha detaylıca geçmeden önce bir önceki bölümümüzden 2 tane olduğunu farkında mısınız ya diyoruz. Geçen bölümde ne kadar da harika, ne kadar da protestan bir ödül töreni olduğundan adeta kulaklarımızdan fışkıran enerjimizle bahsettiğimiz GQ ödül töreninden dolayı bölüm yayınlandıktan saatler sonra, belki bir gün sonra filan her nedense telif yedik diyoruz. Genellikle bölüm içinde bir telif sorunu olduğunda maksimum yarım saat içerisinde YouTube gerekli uyarıyı verip bölümü yayından alırdı. O yüzden tam 24 saat sonra Doğuş Medya grubunun videoya telif atmasını biz pek çözemedik ama gerekli düzenlemeyi yaptık ve videoyu yeniden yükledik. Çok değerli Doğuş Medya grubu da bu tontişliğimiz karşısında durur mu? Yapıştırmış attığı telifi geri çekme keyfini. Böyle olunca da bir anda aynı bölümden 2 tane oldu. İzlemeler, like'lar, like'lar hep bölünmüş diyoruz. Yani bu banlama hiç oldu mu ya? Biz sizi sinema destek ödülünü Organize İşler 2'ye verdiniz diye izleyiciler olarak banlıyor muyuz? Siz neden böyle bir şey yaptınız? Vallahi üzüldük, kırıldık diyoruz. Ama yine de protestan tavrımızdan geri kalmadık ve iki bölümden birini de silmedik. Hadi bakalım kalsın sonsuza kadar ikisini de. Yaptığınızı beğendiniz mi ya? Yaptığınız töreni yani. Biz çok beğendik. Seneye tekrar yapın. Ne güzel bize malzeme çıkıyor. Bize malzeme çıkarmaktan başka da inşallah bir işlere yarıyordur diyoruz.
Teşekkür ederiz. Tebrik ederiz.
Geçen hafta bir yanlışlık vardır belki dedik ama anladık ki Organize İşler 2'yi Netflix'e yanlışlıkla yüklememişler. Vallahi biz de şaşırdık. Dahası bir de açıp izledik ve aman yarabbi o neymiş öyle dedik. Gerçekten de drone'a doyduk. İstanbul'umuza tepeden bakmaya doyduk ve en önemlisi de mizaha doyduk diyoruz. Organize İşler 3 için bizce hiç acele etmeyin. Bu film bizi bir 10-15 yıl daha götürür kesinlikle diyoruz.
Golleri kimin atacağını, ilk taç atışını, ilk korner atışını, ilk kalp atışını sen bunları nasıl biliyorsun lan?
Ölmüşlerinin ölüsünü öpeyim ki tahmin gücü abi.
Bir de Kıvanç Tatlıtuğ'umuzun oyunculuğu biliyorsunuz ki çok övülmüştü. Gerçekten de 10 küsür senedir oyunculuktan para kazanan Adanalı Kıvanç Tatlıtuğ'umuzun Adanalı kaba saba bir adamı oynayabilmesini biz de buradan çok övüyoruz. Gerçekten de mesleği oyunculuk olan bir insan oyunculuk yapabiliyor. Yani bu inanılmaz bir şey. Bu övülesi bir şey diyoruz. Helal olsun diyoruz.
Siyahi ve isyankar şarkıcı Bob Marley'in bak benim çok sevdiğim bir sözü var. Ne?
Ne?
Bir yıldız gibi kayar giderim hayatından. Yapacağın tek şey dilek tutmak olur benim arkamdan diyor. Çok güzel bir sözleyiş.
Filmin Netflix'te yayınlanması üzerine SISAY yani Sinema Yatırımcıları Derneği bir açıklama yaptı ve filmin sinema salonlarına duyurulmadan Netflix'e girmesinin dünyada eşi benzeri olmayan bir uygulama olması ve etik kurallara sığmaması gibi böyle fasafiso sebeplerle konuyu adli makamlara taşıyacakmış. Ya kalp kırmaya ne gerek var diyoruz. Bunun üzerine BKM'de zaten hemen bir açıklama fişekledi. Yani açıklama derken evet filmi Netflix'e koyduk ama bir soru neden koyduk diyen bir metin. Üstelik bu soruya da cevap vermemesiyle şaşırtan bir metin diyoruz. BKM'miz özetle diyor ki 190 ülkede insanlar İstanbul'umuzu izleyecek, daha ne olsun ya diyor. Ayrıca diğer filmlerimiz sinemalarda olacak yalnızca. Sakın bunlar da Netflix'e düşer diye elinizi korkak alıştırmayın. Yine bizim şirketin filmlerine gidin, biletlere para saçın gibi bir şeyler söylemiş bu güzel açıklamamız. Demek ki BKM'miz istediğinde filmlerin hangi platformda olacağını önden haber verebiliyormuş. Bu film 1 Şubat'ta sinemalarda, 15 Şubat'ta da Netflix'te demek ki biraz zor oldu. Olsun, olabilir diyoruz.
Bütün arkadaşlarıma buradan teşekkür ediyorum. Çok güzel bir serüveni yaşattıkları için, ben de bunun bir parçası olduğum için.
Neyse, gerçekten bu konuda konuşmaktan yıldık yıldık. Zaten Cemo, Şaho ve Maho da bu konuya bozukmuş. Biz de Mevlüt Tezel'den duyduk. Zaten Mevlüt Tezel de Cemo, Şaho ve Maho'yu bizden duymuş ve köşesinde de yazmış. Ay biz ünlü mü olduk ya? Sabah gazetelerine düşüyoruz. Doğuş grubu bize telif falan atıyor. Bize ne oldu böyle diyoruz. Ve artık birazcık daha eğlenceli bir bölümümüze geçiyoruz. Bu yıl aday listesinin yanlışlıkla Altın Ahududu aday listesiyle karıştığını düşündüğümüz Oscar'larda yine saçma sapan ödüle doyduk diyoruz. Yani sizde hiç mi akıl fikir kalmadı artık? Gerçekten 2018'e baktınız ve koca yılda çekilmiş en iyi filmin Green Book olduğuna mı karar verdiniz? Bu akılları size kimler veriyor diyoruz. Bir de durduk yere bize o kadar da kötü olmayan filmlere cephe aldırıyorsunuz. Yani siz en iyi bilmem ne demeseniz aslında neredeyse seveceğimiz filmleri öyle yerlere koyuyorsunuz ki resmen eziklediğiniz filmlerin hakkını yapımcısından çok biz arar hale geldik diyoruz.
Oscar goes to Green Book.
Academy Award nominations this year.
I just want to dedicate this to our great... Oh, you can't hear me?
Törene de yine giyinip kuşanıp gitmişsiniz ama bu haller ne böyle ya? Sizin hiç mi eşiniz dostunuz yok? Deneme kabininde WhatsApp'tan olmuş mu kanka yazacağınız bir yakınız yok mu sizin diyoruz. Koskoca Glenn Close'u külçe altın gibi giydirip ortalığa salmak ne demek? Anneannelerimizin eski kalın yorganları gibi bir dokusu olan bu kıyafetle Glenn Hanım'ı inanın ki dikey değil yatay bir platformda görmek isterdik. Glenn Hanım da bizim gibi yorganı boğazına çekip uyuyormuş derdik, ne güzel, ama bu kılığa bunu diyemiyoruz. Bu Aquaman'e de diyecek söz bulamıyoruz. Yemin ederim fotoğraf kokuyor, tütüyor, böyle bir ayak kokusu olmaz. Böyle bir seri köz getiricilik olamaz diyoruz. Bir de bu takım Karl Lagerfeld'in son tasarımı mıymış neymiş? Ay vallahi her işte bir hayır var demek ki diyoruz ve yakınlarına sabır, kalan sağlara uzun ömür diliyoruz. Emma Stone'u kahvaltı masamızda yemek, Linda Hanım'ı kötü kötü kanto yaparken böyle ona göz devirmek, bu hanım kızımızı ise gözümüze gelen güneşi kesmek için değerlendirebileceğimiz kıyafetler hakkında daha da uzun uzun inanın ki konuşurduk ama bize ne ya diyoruz, bu programda bir bu eksikti diyoruz.
Baksana kıyafet.
Kadın. Ya bu adam gerçek ya, ben bir şey söyleyeyim mi?
Neden? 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 Neden?
Ya ben var ya ben.
Neden? Üst şey böyle papyon, altı etek. Hani üst erkek, alt erkek.
Altta bayağı gelinlik giymiş gibi ya.
Evet.
Çok enteresan ya.
Evet.
Yani şunu nasıl kendine yaparsın ya?
Türkiye'de giyen var mı etek?
Ödüllere geçmeden törenin halkların eşitliği temasını sevdik aslında. Ama yılın en iyileri değil de yılın en ötekileri töreni olduğunu keşke baştan duyursalarmış diyoruz. Her sahneye çıkan tuvaletlerinin binlerce dolarlık smokinlerin içinden duyar kasıp durdu. Hiç kimse de bir Olivia Colman samimiyeti göremedik. Samimiyet demişken de bu arada Lady Gaga, sen ne yapıyorsun Allah aşkına? Panik atak mı geçiriyorsun, kendinden mi geçiriyorsun? Azıcık bir sakin ol, gözünü seveyim diyoruz. Yani insan heyecanlıyı, telaşlıyı oynarken bile biraz ölçülü takılır da inandırıcı olur. Bu nasıl bir overacting diyoruz. Vallahi bu filmde de aynen böyleydi. Bakın neyse ki onunla ödül mödül vermeye kalkmadılar. Sadece Bradley Cooper'la kafamızı ütüleyip geçtiler diyoruz.
We're all just artists that love to make music. And just thank you to music. This is why we're here, because we love music.
Kafa ütülemek demişken aman yarabbi of o neydi öyle diyoruz. Kendisine hasbelkader verilmiş olan en iyi yardımcı kadın Oscar'ının bedelini 2-3 yılda bir detone sahna performanslarla bizlere çok ağır ödeten Jennifer Hudson bu yılda bizi zılgıta, çığlığa, adeta sesiyle havaya kurşun sıkmaya doyurdu diyoruz.
Peki ödüller ne alemdeydi maskeli derseniz elbette ki son derece berboydu diyoruz. Bohemian Rhapsody gibi yalan yanlış bilgilerle dolu ele aldığı gerçek insanları tek boyutlu gösterip pürüzlü bir senaryo tutarsız bir rejiyle önümüze getiren filmin en fazla ödüle uzandığı bir tören düşünün. İçinde müzik var diye ses miksajı, ses kurgusu ödüllerini bastınız. Freddie Mercury de dişlekti diye verilmiş en iyi erkek oyuncu ödülü falan falan. Yani kesinlikle nesine verildiğini anlamadığımız bir de o kurgu ödülü verdiniz. Uzun yıllar bu kadar dalda Oscar adayı olan eleştirmen ortalaması belki de en düşük böyle bir filme ödül yağdı. Keşke en iyi filmi de verseydiniz de azıcık tutarlı falan olsaydınız diyoruz.
Rami Malek. Oscar and Malek. Oscar and
Oh, oh my God.
Gerçi tutarlılık demişken yönetmenine aday göstermedikleri filme en iyi film ödülü veren bir akademiden bahsediyoruz. Yönetmeni iyi değil ama film güzel, nasıl bir mantık değerli üyeler? Ayrıca orada Richard E. Grant dururken Mahershala Ali'ye böyle normalimsi de bir performansla ikinci Oscar'ına vermeniz filan. Adalet arayacağımız son yer zaten Oscar sahnesi. Nesini de bu kadar konuştuk valla biz de anlamadık. O yüzden de Alfonso Cuarón'umuzu, Olivia Colman'ımızı, Spike Lee'mizi filan buradan tebrik edip geçiyoruz diyoruz. Bu arada şu fotoğrafı gördünüz mü ya? Ne kadar sempatik bir fotoğraf gerçekten. O kadar sevimli bir üçlü ki baktıkça gözlerimizi hayata yumam da böyle son gördüğüm foto bu olsun dedirtiyor. Ama belli ki daha uzun yıllar görüş açımızda olacaklar. Çünkü baksanıza yeni projeler konuşmuşlar diyoruz. Türkiye'mizde kimseye bir şey olmuyor ya, ne tatlı. Bir kadının aldığı dart raporları, adli kanıtlar, süren mahkemeler, eskiden aynı adamdan şiddet gördüğünü iddia eden diğer kadınların açıklamaları filan. Bir kişinin itibarını kaybetmesine asla neden olmayacak şeyler bunlar tontiş ülkemizde. Ne güzel, vallahi zaten kaybettirmesin de daha nice sempatik filmler izleyelim bu türde insanlardan. Çünkü biz buna değeriz diyoruz ve yine kendi duyarımızda yemin ederim boğuluyoruz.
Ahmet bir fenomen zaten. Yani manyak bir tip o. Yani normal değil.
İki tane ruh hastasının yanına geldim dedi ya.
Ya iki ruh hastası, bütün güzellikler ben de dahil olmak üzere bir araya gelince dadından yenmiyor.
Biliyorsunuz Rasim Bey de ne kadar vizyon sahibi ve dünyayla update olduğunu geçtiğimiz günlerde şu sözlerle ifade etmişti. Kadınlar çok eğitimli, çok zeki, çok ama çok başarılı ama komedi olayı biraz farklı. Dünyada kadın komedyen çok yoktur. Tanınmış komedyenlerin hepsi erkektir. Bu sadece bizim topluma mahsus bir şey değil. Normal hayatta da zaten komik olan erkektir. Kadının sarhoşluğu da insana itici gelir.
Ama erkeğin sarhoşluğu komiktir. Kro bir erkek komiktir ama kro bir kadın komik değildir. Komik olaylar hep erkeklere mal edilmiştir. Erkeğin yaşadıkları komediye daha müsaittir. Ya bu kadınlar size ne etti? Bu mastar eklerinin haline, bu sözlerinizi kim kanunlaştırdı? Bu kabuller dünyanın neresinde mutlak gerçekler olarak cirit atıyor da siz bu kadar kendinizden emin ahkam şov diyorsunuz gibi çıkışlar yapmak isterdik. Ama aman bize ne diyoruz ve dünyadaki kadın komedyenlerden örnek verip filan koskoca kavuklu ustayı karşımıza mı alacağız ya diyoruz. En iyisi biz açalım da biraz erkek komedyen filmi izleyelim. Şu Recep İvedik 6 hala Netflix'e düşmedi mi ya diyoruz. Dayakçı, baskıcı, ayrımcı ve kadınları bastırmayı, kıstırmayı sevenler de yaşadı diyoruz. Çünkü tüm bu özellikleri fazlasıyla taşıyan insanların cirit attığı Sibel filmi bu hafta gösterime giriyor. Ancak Sibel filmimiz bu gibi insanları tükaka ediyor. O nedenle de zaten azıcık izlenebilecek. Yani kim ne yapsın sizin güzel fikirlerinizi, sağlam bakış açınızı. Hep Yek 3 titrettin beni filmimiz ilk haftasında 230 bin kişi tarafından izlenmiş. Yani bu toplumdaki ötekilerin iyi insanlar gibi gösterildiği Sibel filmi nasıl zaten gösterime girebildi ya diyoruz. Bu sinema yasası uygulanmıyor mu abi diyecekken hatırlıyoruz ki Temmuz başında evet yürürlüğe girecekti. O zamana kadar Sibel gibi ahlaka mugayir bulunabilecek ne kadar filminiz varsa yoksa hemen vizyona atın, çıkın hemen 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 hiç durmayın, vizyona atın diyoruz onlara. Sonra vizyona nasıl çıkamadım deyip gelip bizi ağlamayın diyoruz.
Hazır mısın? Aferin benim kızım.
Kuş dili konuşan Sibel karakterinin film boyunca ıslık çala çala kafanızı şişirdiği Sibel filmine yolunuz düşmediyse bile muhakkak bu filme yolunuz düşmüştür diyoruz. Sinan Çetin'in yıllar önce çektiği Berlin'in Berlin'in en az orijinali kadar gereksiz devam filmi mi yeniden çevrimi mi olduğu anlaşılamayan New York in New York filmi bu hafta gösterime giriyor.
Don't you get it? I'm innocent.
Atlasın amına kodum oğlu he! Yıllardır mastürbasyon sahnesi dışında hiçbir şeyle hatırlanmayan, onun da hatırlanma nedeni zaten bizim seksist basınımızdır falan diye düşündüğümüz bu filmin yeni muadilinde de aynı mastürbasyon sahnesi varmış. Ya bu ne yaratıcılık, nereden aklınıza geldi? Vallahi size helal olsun, çok iyi düşünmüşsünüz diyoruz. Ve filmi sinemada bilet alıp izlemek için zaten hep bizim böyle haberlere ihtiyacımız olur. Çok teşekkür ediyoruz Türkiye medyasına diyoruz.
Türkiye medyası ve filmin ilişkisi malum sahneyle de sınırlı kalmamış neyse ki. Ya bu Los Angeles'ta sörf yapıp tutmayan Netflix gençlik dizilerinde caka satması gerekirken yanlışlıkla Sinan Çetin'imizin Türkçe konuşan oğlu olarak karşımıza çıkan Rafael Cöme Çetin'imizin röportajını okudunuz mu ya diyoruz. Türkçe konuşması dışındaki en şaşırtıcı ikinci şey de konuşmaya başlayınca söyledikleri değerli Rafael Cemo Çetin'imizin. Bakın favori bölümlerimizi sizinle paylaşıyoruz. Türkiye'de Kıvancı severim. Türk piyasasını o kadar takip etmiyorum aslında, ayıptır söylemesi. Haluk Bilginer çok iyidir. Eskiden Meltem Cumbul'u seviyordum. Cem Yılmaz komik bayağı. Aklıma gelmiyor başka şu an. Bana göre babam dışında iyi yönetmen yok bu ülkede. Nuri Bilge Ceylan tamam, onu ayrı tutuyorum. Yani bunu söylemem doğru mu bilmiyorum. Dediğim gibi çok kızan olacak ama yani kimse yok. Ya kesinlikle o kadar doğru ki Sinan Çetin'den başka yönetmen belki vardır ama Sinan Çetin gibisi gerçekten de yok diyoruz. Bunu görmek için 90'lı yıllarda çektiği inanılmaz filmlere bakabilirsiniz. Onların herhangi bir sahnesini hatta açıp bakın ya da hiç zahmet etmeyin, direkt evinin arka bahçesinde çektiği son filmi Çanakkale Çocukları'nı izleyin diyoruz. Ha ama izleyemezsiniz çünkü Sinan Bey filmi gösterime soktuktan ve aldığı neticeden sonra filmi ortalıktan yok etti diye hatırlıyoruz. Tıpkı 2000'lerin başında çekip çekip gösterime sokmadığı diğer birkaç filmi gibi. Bu arada gerçekten o banka filmi vardı bir tane, bunun ne oldu o ya diyoruz. 28 Eylül 2012 haftasında 5 yeni filmimiz gösterime giriyor. Bunlardan ilki Sinan Çetin'in çektiği ve başrollerini Sinan Çetin'in oğlu Cemo Çetin, Sinan Çetin'in karısı Rebecca Haas, Sinan Çetin'in oğlu Orfeo Çetin ve Sinan Çetin'in bazı ünlü dostlarının paylaştığı Çanakkale Çocukları filmimiz. Alt açılardan çekilmiş karakterlerin 2 saat boyunca birbirlerine ve ortalığa bağırdığı Sinan Çetin imzalı bu aile albümü. Bu hafta vizyona başka ne gibi boş beleş filmler girdi diye merak ettiğinizi düşünüyoruz. O yüzden de alın bakın 5 tane film daha girdi, alın beter olun diyoruz.
Ben Melda'dan ayrılmak istiyorum.
Karlar Kraliçesi 4. Sihirli Ayna.
Let's see what you got.
This is why we're here, because we love music.
Size DVD arşivimizdeki orijinal DVD'leri tanıta tanıta bir hal olduğumuz DVD köşemizde bu hafta size korsan film tanıtalım diyoruz. Çünkü baksanıza böyle bir şey hala varmış ya, inanabiliyor musunuz? Vallahi biz de Kadıköy'de gördük, inanamadık. Kim korsan DVD alır ya, sene olmuş 2019 diye düşünürken içeri bir girdik, bir baktık ki ay bu Oscar'a aday olan ama ülkemizde vizyona girmeyen her şey burada. Ay bu nasıl dükkan diyerek hepsini söğüşledik. Bir de bunlara para verdik ya, böyle bir rezalet olmaz. Ama şimdi bunları yakacağız, hiç merak etmeyin. Korsana hayır diyoruz. Orijinal DVD alın. Hatta DVD falan almayın. Deli misiniz? Biz aldık, binlerce evde yatıyor diyoruz. Ve size müjdeli bir haber veriyoruz. Şimdi bakın, hazır mısınız? İnanılmaz bir olay geliyor. 3 Mart pazar akşamı hep birlikte canlı bir Bant Mag Sinema programı diyelim mi ya diyoruz. Ya bize şaka maka 50 bölüm olmuş. Hiç söylemiyorsunuz. Biz 50 tane programı ne ara yaptık da montajladık ettik falan falan. Bizi Şokopop'a falan benzetiyorsunuz. Vallahi bayılıyoruz Şokopop'a. Sizin yüzünüzden aramız açılacak. Biz 2012'den beri bu programı yapıyoruz. Şokopop mu vardı ya diyerek veteran tavrımızı ortaya koyuyoruz. Ama Şokopop'tan gördük bu izleme olayını, çok aklımıza yattı. Bizim de zaten aklımızdaydı. Biz niye yapmayalım, enayi miyiz ya dedik ve 50. bölümü hep beraber izleyelim diye sizleri Kadıköy sinemasına davet ettik. 3 Mart Pazar akşamı 21'de 50. bölümü hep birlikte izleyelim. Ayrıca 50 bölümün en böyle ağır gibi ama sempatik gibi yorumlarından oluşan özel kolejimiz, bazı başka sürprizlerimiz falan falan hep birlikte gelin orada emcirelim, üstüne de gidip binada partileyelim diyoruz. Biz daha ne diyelim size, daha ne yapalım ya? Böyle bir güzellik olamaz vallahi. Kendimizi tanımasak yanaklarımızdan makas alırdık diyoruz. Hatta durum bu bizi engellemesin. Aa da alıyoruz alıyoruz, size de buradan öpücük yağdırarak veda ediyoruz. Hadi bakalım 50. bölümde falan Kadıköy sinemasında görüşmek üzere. Hadi bakalım.
Oscar ödüllerini kazananlar belli oluyor. Rami Malek en iyi yönetmen, Alfonso Cuarón en iyi yardımcı kadın oyuncu, Regina King en iyi yardımcı erkek oyuncu, Mahershala Ali tanırsın. En iyi müzik Black Panther.
En iyi film dalında da 10 tane film yarışıyormuş zaten.
En iyi film Green Book pardon. Green Box pardon, Green Box seçilmiş. En iyi film Green Box diye.
Green Book.
Green Book mu? Green Book pardon, yanlış okudum. Box yok.
Green Box pardon, Green Box.
Haydi bir alkış. Haydi bir alkış.